Evet, merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Bugün videomuzda yurt dışı telefonlarla alakalı gene bir video çekeceğiz. Fakat bu videomuzdaki önceki videolara istinaden çekiyorum bu videoyu. Onu başta söyleyeyim, bu konuda anlaşalım. Şimdi önceki videom kaç K izlendi lan? 110K izlendi. Mesela o videoda, o video çok eski. İnsan bir gider videonun tarihine bakar değil mi kardeşim? Videonun tarihine bir bak, ondan sonra gel konuş. O zaman işte 13 Pro Max vardı gene aynı şekil. Şu an gold rengi var. Siyah rengi yok, bulamadım. Şimdi buradan ne yapıyorduk? Şu Android'den hat çıkartıp buna takıyorduk. Ondan sonra bunun e-mailini alıp bunu aktarıyor gibi bir şey oluyordu. Bu telefon aktif oluyordu. Şu an bu yöntem fixledi. Bu yöntem çalışmıyor. Neden çalışmıyor? Çünkü YouTube'da biz bu yöntemi paylaştık. Paylaştığımız için BTK bunu görüp engelledi. Engellediği için de fixlendi. Yani artık çalışmıyor. O zamanlar sadece Vodafone ve Türk Telekom'da çalışıyordu. Turkcell'de çalışmıyordu ve iPhone 12 ve üst modellerde çalışıyordu. Şu an çalışmıyor. O yöntem çalışmamasına rağmen fixledi diye oraya not almışsın, yoruma yazmışsın. Geri zekalı gibi geliyor adam altına. Ya çalışmıyor. Ya bu adam sahtekar, bu adam düzenbaz. Ulan geri zekalı. Videonun bir tarihine bak. Videonun tarihine ben ne yazmışsın oraya? O video eski. Çalışmıyor. Yöntem fixlemiş. Bitti. Artık kullanamazsın. Eğer ki kullanmak istiyorsanız bakın şu an elimde bir adet 15 Pro Max var. Kullanmak istiyorsanız yaklaş yaklaş. Gözüküyor mu mobil veri?
Gözüküyor.
Net gözüküyor mu?
Evet.
Net GSM gözüküyor mu?
Evet.
Tamam, şimdi uzaklaş kardeşim. Tamam, gözüküyor. Eğer ki süresiz bir şekilde ömür boyu kullanmak istiyorsan netgsm kullanman gerekiyor. Peki biz bu netGSM'i nasıl alırız? Google'a giriyorsun, netgsm başvuru yazıyorsun, çıkıyor. Ama şu an için Google'da da netGSM'e giremezsiniz. Neden başvuramazsınız? Onu da söyleyeyim. netgsm biliyorsunuz arkadaşlar çok ucuz fiyata paket veriyordu. 200 liraya 40 GB, 2000 dakika 100 SMS veriyordu 200 TL'ye. Aynı paketi Turkcell 650 TL'ye veriyordu. Bundan kaynaklı da Turkcell'in altyapısını kullanıyordu netgsm. Şu an hala 10 yıllık bir sözleşmeler var ve bu 10 yıl boyunca netgsm Turkcell'in altyapısını kullanıyor. Turkcell de diyor ki ya sen benden ucuza veremezsin bu paketi kardeşim diyor. Sen diyor ucuza satamazsın diyor. Yani milletin yararına ne varsa Turkcell karşı çıkıyor. Karşı çıktığı için de netGSM'e yaptırım uyguluyor. Erişim engeli getiriyor. Erişim engeli getirdiği için de netgsm yeni müşterilerine yeni hat veremiyor. Yeni hat veremediği için de sizler de hat alamıyorsunuz. Bu durumda da kullanamıyorsunuz. Fakat bunun bir çözümü daha var arkadaşlar. Bu çözüm yöntem yeni. Bu çözüm nedir? İlk öncelikle netgsm kullanan bir arkadaşınız varsa bu telefon Ocak'ta açılacak. Şu an kapandı. Onun videosunu çekeceğim. Kanalda izleteceğim.
netgsm hattı aldığınız zaman arkadaşlar mesela kapalı olan cihazımız 13 Pro Max'e, bu cihazı ne yapacağız arkadaşlar? Ocakta açılmadan önce netgsm hattımızı buna takacağız. netgsm hattımızı bu telefona taktıktan sonra ocakta açıldığı zaman ne olacak? Artık telefonumuz ömür boyu açık kalacak. Hiçbir şekilde kapanma riski olmayacak. Çünkü netGSM'den aktif edeceğiz. netgsm hattımızdan bu telefonu aktif ettiğimiz zaman açık kalacak. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Sorun yaşamazsınız. Sonra Vodafone'u mu takıyorsun, Turkcell'i mi takıyorsun, Türk Telekom'u mu takıyorsun? Hangisini takarsan tak. Ama netGSM'le aktif edebilirsiniz ve yasal uyarı mesajı gelmiyorsa hattınız aktif demektir. Hayırlı uğurlu olsun. Turkcell'de 10 gün içerisinde geliyor yasal uyarı mesajı. Vodafone'da 3 ve 4 gün arası geliyor. Türk Telekom'da da hemen hemen 7 günden 10 gün arası falan geliyor yasal uyarı mesajı. Yasal uyarı mesajı gelmediği sürece ömür boyu kullanmaya devam edebilirsiniz. Şu an ben netgsm kullandığım için bana yasal uyarı mesajı gelmiyor. netGSM'de şu an için kullanamıyorsunuz ve çalışmalar sürüyor ve bu çalışmalar tahmini Ocak ve Şubat ayı gibi biter diye düşünüyorum. Bittiği gibi arkadaşlar netGSM'e başvurun. netGSM'e geçin ve sizler de benim gibi böyle sınırsız kullanın. 1,5 yıldır netgsm kullanıyorum. Daha bir kere bile kopukluk yaşamadım. Yok orada çekmiyor, yok burada çekmiyor, yok şurada çekmiyor. Hiçbir sorun yaşamıyorum. Her yerde çekiyor bak, her yerde 5 çubuk. Bak şu an bile 5 çubuk. Her yerde 5 çubuk. Çekmediği yer yok. Niye? Çünkü Turkcell'in altyapısını kullanıyor ve Turkcell'den daha kaliteli sunuyor. Mesela Turkcell bu kaliteyi sana veremez. Turkcell bu kadar ucuza veremez. Bu şu an ucuza veriyor. Ve Turkcell yüzünden data paketlerine %68 zam yapmak zorunda kaldı bu adamlar. %68 zam yapma sebepleri de Turkcell'den aldıkları belirli bir data var. İnternet datası. Bu internet datasını alıyor. Örnek veriyorum, 1 terabayt alıyorlar. Ve bu 1 terabaytı 100 liraya veriyorsa Turkcell gidiyor bunu 400 liraya veriyor tekrardan bunlara. 400 liraya satıyor. Böyle olunca da netgsm %68 oranında zam yapmak zorunda kalıyor. O da bize yansıyor. Bu gibi durum olduğu için arkadaşlar şu an için netgsm 20 GB internetten daha fazla internet veremiyor. Peki bunun kötü bir yanı yok. Çünkü 20 GB'ın netgsm verdiği 20 GB, Turkcell'in verdiği 40 GB'la aynı eşdeğer. Neden aynı eşdeğer soracak olursanız Turkcell size 40 GB internet veriyor ama bunu size 20 GB olarak veriyor. Aslında ne sebebini de söyleyeyim, ek paket satın alın diye. Bu bir oyun arkadaşlar. Sana 40 GB veriyor, aslında sana 20 GB kullandırtırıyor. Bu da ne oluyor? İnternetin çabuk bitiyor. İnternetin çabuk bittiği için ne yapıyor? Sana diyor ki ek paket satın al. Yani şuradan gidiyorsun, ek paket satın alıyorsun, fazladan para ödüyorsun. Bunların hepsi bir oyun. Bunu Vodafone da yapıyor, Türk Telekom da yapıyor, Turkcell de yapıyor. Bu 3 operatöre bağlı kalmayın. 3 operatöre bağlı kalmadan netgsm kullanarak da bu sorunların önüne geçebilirsiniz. Almanya'da yaşayan Vodafone kullanan birisi, Türkiye'de Vodafone kullanan birisiyle aynı anda, aynı dakikada, aynı 4K'da film açın. Hangi internet daha hızlı bitiyor ki hepiniz göreceksiniz ve Türkiye'dekinin bittiğini sizler de göreceksiniz. Türkiye'deki hızlı bir şekilde bittiğini göreceksiniz arkadaşlar. Çünkü bu böyledir.
Yani o yüzden Ocak Şubat arası gibi açılır. Açıldığı gibi direkt netGSM'e geçmenizi öneriyorum. Fakat çift eSIM'li cihazlar için konuşayım. Bakın videoyu baştan sona kadar izleyin. Sonra bana şu nasıl oluyor, bu nasıl oluyor, bozuk plak gibi sormayın. Bu videoyu sizin için çekiyorum. Baştan sona kadar izleyin yani. Sarmadan izle kardeşim. Sıkılıyorsan çık git şimdiden. O yüzden baştan sona kadar izlemeni istiyorum senden. Baştan sona kadar izledikten sonra zaten anlayacaksın. Çift eSIM'li telefonlarda netGSM çalışmıyor. Onu söyleyeyim. Ya çift fiziki olacak ya bir eSIM bir fiziki olacak, bu şekilde çalışır. Çift eSIM'li iPhone'un varsa her sene ücretsiz 8 ay kullanırsın. Ha bir de şöyle bir soru var. Ocak ayından itibaren iki çift simli ise telefonunuz iki sim birden aktif olacak. İşte bir senede 120 gün falan kullanacaksın gibi şeyler söyleniliyor. Böyle bir duyum var internet üzerinde de. Bu ne kadar doğru ne kadar yanlış hakkında çok fazla sorular geliyor. Arkadaşlar böyle bir şeyin mümkün olacağını zannetmiyorum. Nereden bilecek benim ikinci hattımı? Nereden bilecek benim ikinci e-mailimi nasıl aktif edecek? Ben böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bence bu yalan. Bunlara inanmayın. Çünkü bu e-mail numaraları biliyorsunuz arkadaşlar sisteme kayıtlı olmadığı için biz hattı taktığımız gibi bu e-mail numarasını sistem görüyor, ona göre geliyor. Yani ben hat takmadığım sürece onun kapanacağını ben düşünmüyorum. Onun süresinin de başlayacağını düşünmüyorum. O yüzden bu tür şeylere inanmanızı söylemem. Yani gerek yok çünkü inanmayın, bence de yalan. Çünkü niye her senede 120 gün kullanacak? İkisi aynı anda nasıl başlayacak, anladın mı? Bence mantıksız geliyor bana göre. Siz de bu konu hakkında düşünceleriniz nelerse tabii yorumda belirtebilirsiniz. Evet, bu videomuzun burada sonuna geldik. Sizlere kısa bir açıklama yapayım dedim. Yeni kamera aldım. Artık onunla çekeceğim videoları. iPhone'la çektiğim için kamera çözünürlüğü bok gibi oluyor YouTube'a yükleyince, biliyorsunuz. Evet, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmayın, sizin destekleriniz bizim için değerlidir. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz.